Merhaba arkadaşlar. Bugün altı Nisan iki bin yirmi üçüncü videomuz. Mayanın ise dördüncü günündeyiz. Bugün yapacağımız dünden farklı değil. Son e, ikinci videodan farklı değil. E, yine dolaptan çıkarttım mayamı. İçine baktığım zaman düne göre çok az sulanmış. Üçte biri falan. Bir koyuluk yok. E, şöyle yakından göstereyim. Size suyu da görebilirsiniz. Dibinde. Yalnız buradaki sulanma oranı veya renk değiştirme değişiklik gösterebilir. Neye göre? Yöreye göre. Her yerde aynı olmayabilir. Hava sıcaklığına göre ikinci husus yine değişiyor. Üçüncü husus unun cinsine, kullandığınız unun cinsine. Dördüncü husussa taze olup olmadığına. Her zaman taze un kullanın. Ee, olmazsa bir daha deneyin. Zaten gördüğünüz gibi çok masraflı ve zahmetli bir iş değil. Bugün dünün aynısını yapıyorum. Ne yapıyorum? İçindeki suyu süzmekle başlıyorum. İçine baktığım zaman bugün koyu olmamış. Bu işlemi hava sıcakken yaparsanız üç gün yerine iki gün bekleyin. Çünkü bu maya sıcaklığı çok seviyor. Çok çabuk olgunlaşıyor. Ama şu anda kış mevsimindeyiz. Evin sıcaklığı yirmi dört derece civarı. Yazın Diyarbakır'da otuz civarı alıyor. O zaman iki gün beklemek gerekiyor. Un olarak bu kadar un kullanıyorum. Dün bu kadar kullanmıştım. Biraz daha arttırmam lazım. yüzde ellisi kadar. Evet. yüzde elli derken bir birim varsa bir buçuk birim ya da iki birim varsa önceden üç birim olacak kadar yapıyoruz. Bunu biz her zaman böyle yapacağız. Yani yüzde elli oranında her gün artırmamız gerekiyor. Biraz suyunu koyayım. Kıvamlı soğan arkadaşlar var. Çok koyu yapmayın, çok açık da yapmayın. Bu koyu oldu. Ekmeğimiz koyu olacak. Ama mayamızın biraz sulu olması gerekiyor. Evet. Akışkanlığı bu kadar olsa ideal. Her zaman böyle. Bundan sonra arkadaşlar üç gün boyunca video yayınlayamayacağım, yayınlamayacağım. Bir dahaki video dokuz Nisan'da. Bunun sebebi şu. Artık bundan sonra her gün aynı işlemi yapıyoruz. Bakıyoruz, suyu varsa döküyoruz. Yani bu arada hatırlatmam lazım. İlk yapıldığında birkaç gün kokuyor ama o koku gidiyor daha sonra. Pancar küspesi gibi bir koku var. Bu gidecektir. Şu anda olgunlaşmadığı için böyle. Yarın aynısını yapıyoruz. Muhtemelen yarın sulanmayacak. Öteki gün hiç sulanmayacak. Her gün bu kadar daha. Ee, az önce söylediğim gibi örneğin iki yüz gram varsa yüz gram daha ilave ediyoruz içine. Bu şekilde aynı işlemi devam edeceğiz. Yine kuru bir yerde saklamaya devam edeceğiz mayamızı.
Burada hatırlatmam gereken bir şey daha var. Ben ilk videomu çekerken WhatsApp'tan e, gruplar vasıtasıyla ya da tanıdığım arkadaşlara gönderdim. Ancak e, ilgilenen arkadaşlar var, ilgilenmeyenler var. İlgilenmeyenlerin her duyuruyu bilmesi gerekmiyor. Bu nedenle WhatsApp'tan bundan sonra duyurmayacağım. E, zaten takip eden arkadaşlar YouTube'dan takip ediyor. Ama en güzeli, bunu bir gün diyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama kanalıma abone olun. Böylece yayınladığım her video direkt önünüze düşecektir. Mayaya ilişkin bundan sonraki videom, tekrar söylüyorum, dokuz Nisan iki bin yirmi tarihinde, yani üç gün sonra. E, arada ekmek yapmaya da çalışacağım. E, mayamız olgunlaşmadı, biz nasıl ekmek yapacağız derseniz, ben de bir buçuk yıldır öldürmedim. Mayam var hazır e, vaziyette. Onunla ayrıca ileride neyle karşılaşacağımız, e, karşılaşacağız. Onları da bilin diye böyle bir videoda çekebilirim üç gün içerisinde. Herkese önce sağlık, sonra kolaylıklar diliyorum.